League of Legends'da Jhin ile nasıl eğlenilir? Yoksa LoL oynarken artık sıkılıyor musunuz? Yıllardır oynuyorsunuz ve artık oyundan zevk alamıyor musunuz? Bugün size League of Legends'da Jhin ile nasıl eğlenilir onu öğreteceğim.
Abi sikeceğim amına koyayım. K D M'ı sikeyim. Ya ananızın amanızını sikeyim. Ya şu LoL'ün böyle hikayesi hikayesi şanlı manlı böyle. Düşünsene abi Galio pembe pembe.
Bölüm bir. Mantalite. Eğer bu oyunu yıllardır oynuyorsanız belki de oyun kazanmaktan bile sıkılmış olabilirsiniz. Ve evet, bu çok normal. Bir oyunda oyunu kazanmaktan daha iyi ne olabilir diyorsunuz değil mi? Hayır, hayır. Bu oyunu uzun süreler boyunca oynarsanız kronik kazanmaktan zevk alamama sendromuna yakalanabilirsiniz. Eğer zaten bu hastalığa yakalandıysanız artık çok az seçeneğiniz var. Koşmak da bunlardan birisi. Nasıl diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Öyleyse beni izleyin. Jhin ile eğlenmek tam olarak buradan geçer. Koşmaktan. Bildiğiniz gibi ya da yeni oyuna başlamış üç yaşındaki veledin teki değilseniz Jhin saldırı hızı kazanmaz. Onun yerine saldırı gücü ve kritik vuruş yaptığında hareket hızı artar. Yani saldırı... Ah, bu kadar yeter. Koşacağız. Bölüm iki. Oynanış. Sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık. Bölüm üç. İçindekiler. Sağ tıkı düzgün çalışan bir fare. Ayağı çabuk. Rüzgarın hiddeti. Bombardıman topu. Savaşçı çizmeleri. Not: Atiklik çizmelerinden daha iyidir. Denenip onaylanmıştır. Son olarak fani hatıratı, Runaan'ın kasırgası ve mahvolmuş kralın kılıcı. Bölüm dört. İpuçları ve yöntemler. Sağ tıklayın. Daha hızlı koşmak için şu adımları izleyin. Adım bir. Bir arkadaş bulun. Adım iki. Arkadaşınızdan Yuumi veya Lulu oynamasını isteyin.
Yuumi veya Lulu alırsan çok güzel olur.
Aldan al. Bunu kesiyorum abi.
Yuumi daha iyi fikir gibi geliyor bana.
Bakalım.
Hmm.
Lülü aldığıma şükret abi.
Bölüm beş. Suikastçılar ve Nişancılar. Artık mutluluk içinde çok hızlı koşuyor ve zevkten dört köşe mi oluyorsunuz? Ve o da ne? Karşınızda çok kasmış Zed mi var? Onu gördüğünüz gibi oradan hemen uzaklaşın.
Bu ne bu ne bu ne bu?
O abartılı derecede fazla vuran keskin kılıçları, bıçakları ve büyüleri sizi öldürmeye yeter. Bıraktığı psikolojik etkiler hayatınızın geri kalanını size zindan edecektir. Çalılara yaklaşamayacak,
Ben böyle.
gölgelerden korkacaksınız.
Mete Zedmed gelecek şimdi, geri çık istersen bro. Bir Q at çık.
Bence.
Bunun çözümü suikastçıları banlamak veya sizin oyununuza gelmemesi için dua etmek olabilir. Ama hemen heveslenmeyin. Yoksa kendinizi suikastçılardan koruyunca hayatta kalabileceğinizi mi sandınız? Yanılıyorsunuz. Çöl gülü
Yo, dört penta penta.
Adam
Gerillaya selam yollar sevdiklerimiz.
Abi dönsen de kesemeyeceksin ki.
La adam ne
Osman
Ne olur bir şey yap!
Osman abi bir şey diyeceğim. Sen adamı ferahlatmak için mi ulti açıyorsun?
Oğlum Hakan!
Abi adam.
ya da cebine büyülü sopaları doldurmuş farenin teki de
Ver çevirelim. Öleceğiz. Öldük.
Ne biçim amına param yok benim ya.
Abi sen keşke yenilmez gireydin ya.
Adam attı beni buraya.
Aba bende şey varmış, fare varmış.
Gökçe ver.
Abi
Oynadın.
İşte kesemiyorum ki, kesemiyorum, kesemiyorum.
Olaya bak. Ne dinliyoruz abi şu an?
neyse o.
Manuşko var.
sizi çok üzebilir. Sizin tek isteğiniz koşmakken tek hayat amacı daha fazla hasar vurmak, karşı takımı yok etmek olan nişancılara karşı ne mi yapabilirsiniz? Evet, doğru bildiniz. Yaklaşmayın. O kokuşmuş kalpleri pis nişancılar sizin hızınızı çekemez. Onlara inat, sadece koşun. Bölüm altı. Takım arkadaşları. Eğer daha hızlı koşmak istiyorsanız takım arkadaşlarınızı iyi seçmelisiniz. Bakınız adım iki.
Yuumi veya Lulu alırsan çok güzel olur.
Allah Allah. Bunu çekiyorum abi.
Takım arkadaşlarınız size hız verecek şampiyonlar oynayabileceği gibi sizin işinize hiç yaramayacak şampiyonlar da oynayabilir.
C T R üç bas bakayım, o dans ediyor mu?
Bu sizi sıkıntıya düşürmesin. En azından oyununuz, oyunu kazanma arzusuyla yanıp tutuşan arkadaşsız birine göre daha eğlenceli geçecektir. Arkadaşlarınıza iyi davranıp onların istediğiniz şampiyonları oynamasını sağlayabilirsiniz. Arkadaşlarınız size hız veren şampiyonlar alınca hızınızın artacağını ve mutlak mutluluğa doğru hızlı adımlarla gideceğinizi artık anlamışsınızdır. Bölüm yedi. Sonuç. Artık çok hızlı koşuyor ve çok mu mutlu oluyorsunuz? Öyleyse tebrikler. Artık Nirvana seviyesine ulaştınız. Artık kaç tane bozgun yazısı yazarsa yazsın, siz mutluluğunuza bakacak ve daha fazla acı çekmeyeceksiniz. İyi koşmalar. Ve son olarak Ching Cheng Hanji. Hız, mutluluk demektir. Çin atasözü.